Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Vafu anna ve lena verhamna ente mevlana fensurna alel gavmil kafirin. Vafu anna ve lena verhamna ente mevlana fensurna alel gavmil kafirin. Vafu anna ve lena verhamna ente mevlana fensurna alel gavmil kafirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi enva'ir rızkı vel fütuhat. Ya basutüllezi yebsutu rızka limen yeşâ bi gayri hisab. İbsud aleyna rızkan vasian min külli cihetin min hazain gaybike bi gayri minnet mahlukin. Bi maslı fazlı keremike bi gayri hisab. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İftahil babi Allah. İftahil babi Allah. İftahil babi Allah. Ya Allah ya kafi ya fettah ya müfetti fetti bil hayır. Allahümme afir sahibi hadi ta'am vel akilin. Allahümme ecel devletena daima ve evladena alimen saliha ve la tusallit aleyhim zalima. Allahümme zid ve la tengus nimeten kesira. Ya Rabbi şu cemiyeti hayırlı eyle. Bize ikramda bulunanların hanelerine bereket ver. Çocuklarına saliha zürriyetler nasip eyle. Bizleri dahi ve şu cemiyet sahiplerini kendine kul Resulüne ümmet sevdiklerine yar ve yaran eyle. Her türlü sıkıntılardan, belalardan, afatlardan, iftiralardan, istilalardan, kıtlıklardan, darlıklardan muhafaza eyle. Ya Rabbi Müslümanlara imdad eyle. Onlara yardım eyle. Kafirlere karşı muzaffer eyle. Helalinden nimetlerle beytine gelmeyi, son peygamber Muhammed Mustafa'yı ziyaret etmeyi cümlemize nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala Fatiha.